Bakuganlar bizimle yaşamaya geldikten sonra dünyada işler çok iyi gidiyordu. Ama sonra aniden niyeti her şeyi yok etmek olan bu gizemli ve kötü Mektoganlar tarafından işgal edildik. Koredegon, Slice Rack, Exo Striker ve Mandibor adında Mektoganlar. Başlarında ise Bilge denen bir soytarı var. Ayrıca Nonetler denen kötü bir Bakugan çetesinden de yardım alıyorlar. Şansımıza bizim de Dragonoid Destroyer formunda gizli silahımız var. Onlarla savaşıyoruz. Çünkü kimse bizden özgürlüğümüzü alamaz. Hiçbir zaman.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
BAKUGAN Mechtanium Akını.
Gel de beni yakala. Tabii yakalayabilirsen.
İşte şimdi benimsin.
Konsantrasyonun iyi ama mükemmel değil.
Kötü kopya. Bundan çok daha fazlası gerekecek. Şimdi de öğretmenin dersini alma zamanı. Demek yaşlı köpeğin hala birkaç numarası varmış.
Sen kime yaşlı diyorsun? Peki bugünkü dersin amacının ne olduğunu hatırlıyor musun Jakor?
Elbette. Rakibe üstün gelmek istiyorsan düşmanını tanıdığın kadar kendini de tanımak zorundasın. Kendi zayıf noktalarını bilirsen düşmanın onları sana karşı kullanamaz.
Öğreniyorsun. Harika. Bunlar önemli çünkü yeni düşmanlar sürüsüyle uğraşıyoruz. Sahibi olmayan Mektoganlar, kötü Nonet Bakuganlar ve tabii ki Bilge. İçimden bir ses yakında daha fazlasını göreceğimizi söylüyor Jakor.
Onlar için hazırlıklı olacağız. Bilmeni istiyorum ki bu yol ne kadar zor olsa da ben senin ortağınım ve sonuna kadar senin yanı başında kalacağım.
Bakugan Savaşçıları. Kayıp Bakugan.
Keşke düşmanın bir daha ne zaman saldıracağını önceden kestirebilen ninja yeteneklerimi kullanabilseydim.
Yaprak dartlar. Bunları en son gördüğümde hayır, bu olamaz. Pekala, bakıyorum da ikiniz eğlendiniz. Henüz çok kızmamışken gösterin kendinizi bana. Skytruss, Orbeum.
<laughs> Bizi enseleyeceğini söylemiştim dostum. Orbeum'a dedim ki Sensei'ye gizlice yanaşmamızın imkanı yok. Bize göre fazla iyi. <laughs>
Uzun zaman oldu Sensei. Bizi özledin mi?
Tabii ki. Sizler en sevdiğim öğrencilerimdiniz.
Umarım böyle sinsice gelerek seni çok korkutmamışızdır ama abim en iyi merhaba deme yolunun bu olacağını düşündü.
Birbirimizi son gördüğümüzden bu yana yeteneklerimizin ne kadar geliştiğini göstermek istemiştim. <laughs>
Tamam, bence anladı.
Sizi Bakuganların dünyada insanlarla yaşamaya geldiği yeni Vestroya'daki göçten beri görmemiştim. Anıları yad etmeye gelmediniz herhalde.
Hı hı.
Tamam, dökülün hadi.
Bilge denen yaratık ortaya çıktığından beri Bakuganlar arasında bir söylenti dolanıyor. Birçoğu korku içinde.
Yeni Vestroya'daki evlerine dönmek istiyorlar Sensei.
Sensei bize her zaman Bakugan yarışlarının Milenyum'dan beri devam etme nedeninin dev bir aile gibi bir arada kalmaları olduğunu söylerdiniz. Ve ailenin şimdi sana çok ihtiyacı var.
Halkımızın korunması gerekiyor ve senin gibi büyük bir Bakugan'ın yardımına ihtiyacımız var.
Katılıyorum. Ortada çok büyük bir kötülük dolaşıyor ve ben masumları savunmak istiyorum.
Senden bunları duyduğuma çok sevindim Sensei. Peki yeni Vestroya'ya ne zaman yola çıkabiliriz?
Gitmek için can atan çok Bakugan var. Sen zamanı söyle yeter.
Durun bakalım. Tehdit edilenler sadece Bakuganlar değil. Koşarak kaçıp arkadaşlarımıza sırt çeviremeyiz.
Ama Sensei, bize gereken...
İnsanların ihtiyaçları kimin umurunda? Onlar kendilerini savunabilir. Biz kendi türümüzü korumak zorundayız.
Skytruss, sana bundan fazlasını öğrettim. Tabii ki halkıma yardım etmek istiyorum ama şuna karşı sadakatim var. O kardeşim gibi.
Kardeş mi? Nasıl bu şekilde konuşabilirsin? Savaş ortağı olmak bir yana kardeş mi? Yapma!
The humans are the reason we're in this mess.
Bilge onların arasında yaşamamızı istemiyor. O halde neden kalıp bize daha fazla zarar vermesini bekleyelim? Eve dönüp peşimizden gelmeyeceğini ummalıyız.
Savaşçılar Bakuganlara her zaman yardım ettiler. Onlara karşılığını vermeye borçluyuz.
Sadakatini takdir ediyorum Sensei ama en azından bir düşünemez misin?
Eminim durumu şunu açıklarsan seni anlayacaktır. Savaştan kaçmıyorsun sonuçta. Sadece halkını kötü birinden koruyorsun.
Skytruss, Orbeum, meditasyon için zamana ihtiyacım var. Kafam çok karışık.
Yukarıda ne yapıyorsun öyle?
Seninle konuşmalıyız.
Bu çok küçük düşürücü. Tam 3 kişiydik ama yine de Drago'yu yere indiremedik.
Ondan daha zayıf olduğunuz için kaybettiniz. Sorun bu kadar basit değil Betadron. Sızlanmayı bırakın. Can sıkmaya başladı.
Bu ne cüret?
Bakalım arkadaşlarından herhangi biri görevi becerebilecek mi? Ama bu sefer ortalığı karıştırmak için başka bir savaşçılar üyesinin peşine düşebiliriz. Bakalım neyin varmış Speterix?
İyi bir seçim yaptın Bilge. Umarım fazla etkilenmeye hazırsındır.
Destek için seni de götüreceğiz Strong.
Çok eğlenceli olacak.
Endişelenme Betadron. Seni çok fazla utandırmamaya çalışacağız.
Yani onlar öğrencilerin miydi?
Evet, onları küçük yaşlarından beri ben eğittim. En başarılı öğrencilerimdi ama daha da fazlası oldular. Birbirimize yakınlaştık. Bir aile gibi.
Aile. Evet.
Diğerlerinin neden kaçmak istediğini anlıyorum ama seçenekleri yokmuş gibi hissetmelerinden de nefret ediyorum.
Jakor, eve gidip arkadaşlarının yanında olmalısın.
Ama şun...
Sen bizi dert etme. Biz iyi olacağız. Sen güçsüzleri korumalısın Jakor.
Bundan emin misin?
Yeni Vestroia'daki Bakuganların sana ihtiyacı var. Onlar sana güveniyor. Ve ikimiz de eğer mecbur kalırsan onları korumaktan çok daha fazlasını yapabileceğini biliyoruz.
Pekala. En iyisinin bu olduğunu düşünüyorsan istediğine saygı duyacağım. Her şey için teşekkür ederim.
Elveda o zaman. Sana yolunda iyi şanslar dilerim kardeşim.
Bak görürsün Sensei gelmeyecek. O insan arkadaşı ona kalmaya ikna etmiş olmalı. O işe yaramaz bencil insanlar beni sinirden delirtiyor.
Sensei'nin bizden o kadar kolay vazgeçeceğini sanmam. Ona birkaç dakika daha verelim derim. En azından bunu yapabiliriz.
Tamam. Ama beklemek beni öldürüyor. Hı?
Sensei!
Toparlanın. Eve dönme vakti geldi.
Harika. Emredersiniz.
Aslında...
Sadakatini takdir ediyorum Sensei ama en azından bir düşünemez misiniz?
Eminim durumu şunu açıklarsan seni anlayacaktır. Sonuçta savaştan kaçmıyorsun. Sadece halkını kötü birinden koruyorsun.
Skytros, Orbeum, meditasyon için zamana ihtiyacım var.
Jakor için gitme kararı vermenin kolay olmadığını biliyorum. Ve bununla bir derdim yokmuş gibi davranmak da benim için zordu.
Bu asık surat da ne böyle Şun? Bir şey mi kaybettin yoksa?
Ha?
Bekle bakalım, küçük dostum Jakor nerede ha?
Ha? Bilge!
Bakugan! Savaş! Bakugan! Kalk! Kalk Pirate Speterix! Kalk Subterra Strong!
Neden bu kadar ağır hareket ediyorsun Şun? Bizi burada bekletmeyeceksin herhalde.
Evet Çaylak, biz savaşmaya hazırız.
Hey, şuna bak Strong. Sanırım bu ufaklık bize tek başına karşı koymak istiyor.
Delirmiş mi?
İkiniz için bir sorun oluşturmamalıyım, öyle değil mi?
Çok fazla savaş gördüm ama ilk defa bir savaşçının Bakugan ortağı olmadan savaşa girmeye niyetlendiğini görüyorum.
Yoluma çıktıklarına bile pişman olacaklar. Sen olmadan savaşmak gibi olmayacak Jakor.
Bana gücünün büyüklüğünü göster Speterix.
Senin pestilini çıkaracağım.
Çok hareket etme de seni bir güzel ezeyim küçük sinek. Ya, sanki başım dönüyor.
Yerde kal ve bana ayak bağı olma Strong. İşini kendi ellerimle bitireceğim. İzle. Nereye gittin? Çok güzel bir numaraydı Şun. Ama hemen havalara girme.
Seni her halükarda ezeceğim.
Gelin o zaman.
Aynı numaraya bir daha düşmeyeceğiz.
Şunun Sensei'yi kalmaya ikna etmeye çalışmadığına inanamıyorum. Arkadaşlık bağları bu kadarmış. Lafıma kulak ver Orbeum. Bu insanlar sadece kendini düşünüyor.
Bunda sana katılıyorum Skytress.
Sen iyi misin Sensei?
Evet. Bu manzarayı ilk gördüğüm zaman aklıma geldi de. Yeni evime baktığımı düşünmüştüm. Günlerimin geri kalanını geçireceğimi sandığım yer. Gerçek evin arkadaşların yanı olduğunu sanıyordum. Ve artık insanlarla yaşayacak olan gerçek ailem Bakuganlarla birlikte geldim. Bir şeyler yanlış.
Sensei!
Şu...
İnsanların tek başlarına acınacak kadar zayıf olduklarını söylemiştim sana.
Yerde kal Şun.
Bu inatçı çıktı.
Jakor'un yeni Vestroia'daki hayatına beni düşünmesine gerek kalmadan devam edebilmesi için bunu kazanmak zorundayım. Kimse benim ailemi tehdit edemez.
Ne kadar da safsın. Kararlılığına hayran kaldım. Ama sana faydası olmayacak. Umarım biraz daha acı çekmeye hazırsındır.
Bu da neydi böyle?
Sen iyi misin Shun?
Jakor, sen ne zaman geri döndün?
Hiç gitmedim ki. Yarım kalan bu kadar iş varken seni yalnız bırakamazdım. Ayrıca aileler her zaman bir arada kalır.
Her zaman.
Sensei.
Sanırım yalnız savaşmak konusunda fikrini değiştirdin.
Ama hiç fark etmez Bilge.
Biz ikinizi de ezeceğiz.
Bakugan savaş! Ya! Baku Skyrider atla!
Ortadan
Kayboldu.
Yukarı bakın.
Ezin şu sefilleri.
Sonunda.
Umarım şanslı atışın seni eğlendirmiştir. Çünkü bir kere daha yapamayacaksın.
Evet, aynen dediğinden.
Yetenek etkin. Ölümcül atış.
Yetenek etkin. Kızgın şeytan yıldırım çarpması.
Kaybolun sizi pislikler.
Yetenek etkin. Hakim Strike.
Yetenek etkin. Kesik dalga gürlemesi.
Yüksek atış gücü olan.
Bir sen değilsin.
Yetenek etkin. Ay ışığı gölge kesiği.
Şimdi beni gerçekten çok kızdırdın.
Kenara çekil Jakor.
Yetenek etkin. Uçan ejderha dönüşü fırtınası.
Birden yok oldu.
Yine nerede o? Nerede?
Bu iş komikleşmeye başladı. Ateşi hissediyor musun Jakor ha?
Anlamıyorum.
Daha çok ninja numarası.
Yetenek etkin. Ay ışığı gölge kırıcı.
Sensei'de hala iş var ama itiraf etmeliyim şunda harikaymış doğrusu.
Sana katılıyorum kardeşim. Onları birlikte savaşırken görünce kendilerini ve birbirlerini iyi tanıdıklarını fark ediyorsun. Tıpkı gerçek ortaklar gibi. Kabul etmek istemezdim ama aralarındaki bağ inanılmaz. Sonunda Sensei'nin neden şunu arkada bırakmak istemediğini anlıyorum.
Ne dediğini çok iyi anlıyorum kardeşim. Hayatımda hiç böyle bir şey görmedim.
Tebrik ederim Shun ve Jakor. Dönüşünüz gerçekten muhteşem oldu. Belki de artık ikinizin birlikte çalışma zamanı gelmiştir. Ne dersiniz?
Benden bu şeyle birleşmemi mi istiyorsun? Ciddi olamazsın. Sanırım bu ikisini kaybetmekten iyidir.
Hadi vakit kaybetmeyelim o zaman.
Ah, olamaz.
Birleşmek mi dediler?
Bakugan, füzyon! O kadar kötü sayılmaz galiba. Sen yine de beni yavaşlatmamaya çalış Strong.
Fark etmez. Bir taşla iki kuş vurmuş oluruz.
Beni güldürme lütfen. Sadece bir zavallısın.
Jakor, dikkat et.
Artık çok geç. Yetenek etkin. Mega Extreme.
Aa, Jakor, bir siz eksiktiniz. Ne istiyorsunuz?
Tabii ki yardım etmeyin. Sensei'yle neye ihtiyacınız var? Biz arkanızı kollarız.
Sahi mi?
Sizi ayırmaya çalışmakla hata ettik. Lütfen bunu düzeltmeyi ikinize de borçluyuz.
Pekala. Bakugan, savaş! Baku Skyriders, atla! Git Darkus Stratus! Git Darkus Arbeum!
Demek senseyimizle uğraşıyorsunuz.
Şimdi öfkemizin tadına bakacaksınız.
Bizler onun sadece öğrencileri değil.
Ayrıca ailesiyiz de. Biz birlikteyiz.
Sen yolu göster sensei. Biz %100 arkandayız.
Bu senin için de geçerli Shun.
Bu işte hepimiz birlikteyiz.
Pekala Orbeum, Skytrus.
Hadi gidelim Shun.
Pekala. Yetenek etkin. Dolunay dalga yakışı.
Gözlerim göremiyorum.
Yetenek etkin. Ulu alev. Şimdi Jakor. Yetenek etkin. Parlayan gölge çapraz fırtına.
Hepiniz bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Olamaz.
Kombine yetenek etkin. Mega Arbede.
Bu çok güçlü.
Bizi henüz yetiye çıkarma.
Bu yaratıkları yere serebiliriz. Ama bu tek yumrukla savaşmak demek. Sen hazırsan biz hazırız.
Harika. Bakugan, birleş.
Birleşik Ninjalar, Herkül gücü!
Üç ninjanın kombine gücü. Galiba bu savaştan galip çıkacağız.
Gerçekten ilginç. Bu Bakuganlar beni şaşırtmaktan hiç bıkmıyorlar.
<laughs> Bunun beni korkutması mı gerekiyordu? Ne?
Kombine yetenek etkin. Ulu haykırış.
Beni yenemeyeceksiniz.
Kombine yetenek etkin. Süper jet atışı.
Oh, hayır.
Aileme zarar vermeye çalışmanın bedelini ödemeye kendinizi hazırlayın.
Ne kadar hayal kırıklığına uğrasam da kaybettiğim her savaşta savaşçılar takımını <laughs> giderek daha iyi tanıyorum.
Sensei, üçümüz birleştiğimiz zaman ortağın Shun'la paylaştığınız bağı bizzat ben de hissediyordum.
Evet, ben de öyle. Ve sanırım fena sayılmazdı. <laughs> Söylemeye çalıştığım şey yanıldım. Özür dilerim. Sensei buraya, senin yanına ait.
Evet, yeni Vestroia'daki işleri biz de halledebiliriz. Ne de olsa işin uzmanı tarafından eğitildik.
İkinize de teşekkür ederiz.
Yanında o kötü Nonetlerle birlikte bilgi ortaya çıktığından beri savaşçılar takımı tetikte bekliyor. Ne yazık ki ortağım Radizen bir süredir oyun dışı. Takım arkadaşlarının geri kalanı gibi başka Bakuganlarla birleşme yeteneği olmadığı için üzülüyor sanırım. Ona hala kayda değer bir gücü olduğunu anlatmaya çalıştım ama beni dinlemedi ve bu hiç iyi değil. Tek bildiğim bu işe karışmamasının iyi olacağı. Çünkü bilgi intikamını almak için üzerimize geliyor.
İmkansız kombinasyon.
Şu anda konsantrasyonumuzu kaybetmeyi göze alamayız. Radizen sorunumuzu çözmenin anahtarı Rockstar olabilir.